Ahmet yine geldik balığa.
Evet arkadaş.
Aynı göle geldik. Bu sefer farklı yerden attık. Düzen de farklı. Kurt kışı geçirilmiş de yediği ayaz unutmazmış. Geçen gün bir geldik. Burada rüzgarı soğuğu bir yedik. Dedik ne olursa olsun bugün götürelim gölgeliği. En azından rüzgardan muhafaza etsin bizi.
İnşallah abi.
Geldik yine Ahmet hocam var. Şerafettin abi var. Hemen ateşin başında. Ateşi hallediyor. Attık oltaları, yerleştik. Şimdi muhabbet zamanı başlayacak. Rast gelsin.
Kaç
Şurası su, ana su girişi. Yani o, onun ağzına doğru attık bu sefer. Geldik. İkisi yaylı takım. İkisi boyli, boyliye vuruş oldu. Bugün e, meyveli boilie getirdim. Geçenki sarımsaklıydı. Tek vuruş alamadık. E, boliden mi yoksa sudan mı, balıktan mı? Havalar çok soğudu. Havalar eksi dört, eksi beş, eksi yediye kadar düşüyor, o seviyeye kadar. Balık hareketi azaldı sanki. Hüseyin abi de orada. Evet, sazan avının son demlerinde yine şansımızı denemeye geldik. Ya nasip bakalım, inşallah bir şeyler çıkarabiliriz. Oo, tikenleri yaktın mı?
Aynen abi, onları, onları bilerek yakıyorum.
Aa, çok pis batıyor ya, pıtarak da çok. Ayakları hep dolaşıyor. İyi ettin Ahmet. Dene bakalım Şerafettin abi. Heh, o ha, aldığın yayla takımı kullanacaksın.
He.
Tamam.
Belki dağılıyor ya, ondan ettim nasıl bunu.
Heh, tamam. Bir da, tak bakalım ne olacak. Al biraz daha çok al.
Bunu, bunu nasıl ediyoruz bunu?
Dur onu şöyle edelim. Şimdi şundan biraz katayım. Elinden üstünü bir nemlendir. Şöyle edelim. Heh, bir karıştırıver.
He, nasıl?
Heh. Heh.
Sadece üstünü mü?
Ha, üst tarafı şöyle. Değen yeri sıkacağın kadarını yani. Tamam. Heh. Sık abi şimdi.
Ha, şöyle.
Heh. Şimdi toplanır. İçini de doldur. Hı. Her tarafına bas. Oh. Şu yeşile vurdu bir tane. Bunda boilie var. Ya ufak balık aldı, geri bıraktı. Bilemiyoruz. Tadını sevdiyse bir daha gelir. Hı. Bas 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 bas. Oh, tamam. Çok güzel.
Dağılıyor bu ya.
Yo, tam etraflı şeyli böyle tam. Heh. Bir tarafından basıp bir tarafından. Tamam, yeter yeter. Yeter abi yeter. Oh. Allah ne güzel oldu ha. Şimdi suyun altını nasıl yemleyecek biliyor musun?
Bunu tutmazsa kendi yerimden vereceğim ben.
Tamam. Zaten birazdan senin olta ötecek, seni çekmeye geleceğim ben. <laughs> Ahmet dayanamadın değil mi?
Niye?
Ateşi görünce hemen zor ettin patatesi.
Ateş bizim işimiz abi, biliyorsun yani.
Yemleri bir daha tazeledim. Yaylaları sardım, yeniden attım. Boilileri çektim. Belki bulunduğu yerde uygun olmayan bir şey vardır. Taş arası, maş arası bir yere gelmiştir. Vuruş alamamıştır diye tekrar attım. Bugün tekneye getirmedik. Zaten gölü biliyoruz neresinde ne var diye. Bir yerde de pişman olmadım değil. En azından şu attığım yerlerin dip yapısını görsem olurdu. Ama ne zaman gelsek şu ara burası böylece sonlarda balık gösteriyor. Ne tür bir balıktır? Başka bir şey midir anlamadık. Ya nasip. Çay kaynadı. Çadırı kurduk ama millet dışarıda. Hava güzel değil mi?
Ama şu anda bir de güneş.
Ya. Tamam, çay da hazır.
Çayımız hazır.
Oh.
Kara çaydanlıklarda demledik.
Aynen. Ahmet Hoca'nın olta düştü. Ahmet Hoca balığı çekmeden biz çekemiyoruz zaten. Adam şanslı ya. Geliyor mu? İri mi? Abi hiç ıslatmayalım onu, dur. <laughs> Bunu alalım kenara.
Emin misin?
<laughs> Aynen.
Bak kaçırma sonra.
Yok yok. Oo Ahmet yine buldun ya balıkları sen.
İyi lan bu bayağı, bayağı da güzel ha.
Güzel güzel.
Bir sesi duydum da.
He.
Ona şaşırdım ben.
Bak yine sarı mısır görüyor musun?
Emin misin?
Yaşa be Ahmet.
Geldim Onur hocam lan.
Herkes dursa ben tutarım diyor.
Aynen.
Yenecek balığın çıktı hadi. Gerçi sen niye yiyemiyorsun ki, balık yiyemiyor.
Çıkacağım.
Adam balık yiyemiyor.
O.
Oo Ahmet çok güzel.
Hı.
Tebrik ederim Ahmet. Yaşa.
Şöyle göstereyim bak hadi.
Ağzını açıyor yiyecek.
<laughs> Hadi.
Acık ağzına yem verdim dedi.
Hemen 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 sar bir daha at. Bunu sen sonradan attın mı tekrar?
Atlattı ben dedim abi hocam.
Attım ya abi dedi ya
Heh.
Attı attı.
yenile dedi gittim orada geçtim geldim.
Tamam tamam. Çok güzel. Harika. Ahmet Hoca bir balık aldı. Tebrikler Ahmet Hoca, açılışı yaptın ama geç yaptın bak.
Abi artık siz de alabilirsiniz, sıkıntı yok.
Artık tamam, izin çıktı. Ben de.
Sıra sıra bizde.
Sıra bizde. Ben de takımlar oradan aldım geldim.
Aynen.
Ahmet Hoca'nın dibinden attım. Önceden <laughs> aynen.
Ahmet Hoca'nın balıklarına ters geldi.
Abi olmaz böyle bir şey ya.
Önceden şuradan atıyorduk.
Gitti yeri ters geldi.
O, oradan attığımız yerlere buradan attım bakalım, bu
Senin balıkların balık
Benim balıklar şöyle geldi herhalde.
taraflara balıklı herhalde.
Hemen attı önümü engelledi var ya orada.
Şimdi nasıl bir keyif Ahmet Bey balık yakalamak?
Benim anlamadığım başka bir şey var. Sen niye benim yanıma geldin <laughs> abi?
Evet. Şimdi sene sürttürdüm oltaları. Oraya attım. Normalde yemledik bir de o kadar orayı.
Tamam abi ben bir tane aldım yeter. Bak burada göster bak abi. Adam burada duruyor.
Ha, balığımız da burada.
Temizleyeceğiz şimdi. Onur hocam halledecek onu.
Ahmet bugün yiyeceğim dedi. Yesin.
Ama balık bizi yiyecek benziyor.
Hakkıdır.
Ağzını açıyor.
Hakkıdır.
Çok enli balık. Çok enli.
Bence boyuna göre kilosu iyi. Değil mi?
Evet.
He.
Ya
Boyuna göre kilolu bence.
Aynen.
genelde böyle kilo çıkıyor burada balıklar. Genelde böyle.
Çok güzel.
İyi güzel çünkü şöyle baktığın zaman.
Ya büyük ihtimalle yem dolu, yumurta dolu ama olgunlaşmış bir yumurta değil.
Şura değil mi abi?
Bugün ayın kaç Ahmet? on beş Şubat. on beş Şubat. on beş günümüz kaldı av yasağına.
Renk nasıl abi?
Renk, menk her şey harika. on numara balık.
Bak ya ayağıma geliyor, görüyor musun abi işte.
Oh, balık ayağıma geliyor diyor.
Benden ayrılamıyor bu ya.
Balık ayağıma geliyor diyor. Tamam. Ben şimdi şuraya kurayım. İki vuruş çekelim şuradan. Vuruşu çekelim inşallah.
Burada mı çekeyim seni? Evet Onur hocam. Ne diyorsun?
Vallahi boyluya vurdu ama nasıl bir şeye vurdu bilmiyorum.
Büyük mü sence abi? Abi sen sen <laughs> bilirsin ya.
İyi gibi.
Sen sazanlara fısıldayan adamsın. Evet, sazana fısıldayan adam. Sazan oltada. Dolaştı mı? Balığı gördük. Evet, göründü. Aynı. Değil mi abi?
Oo.
Evet, görüyorsunuz boilie vurdu arkadaşlar.
Oo, iri, iri sanki lan bu.
Oo, güzel.
Ondan iri.
Bence büyük. Bu iri.
Ondan iri.
Kesinlikle.
Bak.
Sudaymış. <laughs>
Burada da vurdurduk boilie.
Evet abi göster.
Ahmet.
Ben de diyorum balıktan duman mı çıkıyor? Benim ucum elimdeki soba şey yanıyormuş abi, baksana şundan duman çıkıyormuş.
<laughs> Ondan çıkar. Ahmet. Ee,
Abi bir poz ver. Bu balık bu balık diğerinden hayli hayli büyük Onur hocam.
büyük. Son tuttuklarımız içinden en ağırı belki de bu.
Şöyle şöyle zoom yapalım, bir yakınlaşalım.
Belki de en ağırı.
Evet.
Ah, bekledik bekledik oldu bak.
Mutluyum. Mutlusun. Mutlu.
Sarıda vuruş var. Ama almadı. Var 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 var. Var da küçük var. Var da küçük var Ahmet. Var da küçük.
Ne küçük abi, asılıyor baksana.
Asılıyor da kalamayı açamadı.
Yeşil. Kendi oynuyor kendi.
Kameraman neredesin ya?
Abi relax olacağım. Bu işin püf noktası o.
Açık.
Balık. Oltada abi kaçmaz. Sazan oltada, rahat ol sen.
Öyle de.
Ben yavaş geliyorum.
Ya iyi ki gel bir balık pişir dedik var ya. Adama balık pişireceğiz. Balık çekeceğim diye kaçıyor yanımızdan.
Yani mahaneyi de hazır buldu yani.
Aynen abi, balık pişir dedik iyi ki.
He.
Şuradan alalım, şu aradan.
Aynı bence standarttır o.
Aynı aynı kırk beş elli.
Burada standart duruyor ya. Bu yaylı takım mı?
Bu yaylı boncuk ya da şifri sarı. Şuna taktık herhalde de.
Evet taktım.
Takıldı mı?
İlle şu oltaya takıldı herhalde, onu diyor. Nerede abi? Geldi mi? Aynı.
Geldi geldi o kadar değil. Ha, ufak mı ufak?
Şimdi Ahmet'in tuttuğundan iyidir ya.
Nerede ya arkadaş?
Abi bunların hepsi senin dostum. Gelip senin önünden avladım bunları.
Aynen öyle oldu ya.
Var ya sen sen bana gelen balıklarımı kestin bilmem az.
Bunların hepsi senin.
Benimkiler iş yapmaz oldu.
İğnenin batışına bakıyorum da.
Hoca suyun içindeymiş o.
He, sudan çıkardık.
He.
Bu da standart yine ya.
Ya buranın balıkları genelde standart çıkıyor.
Yalnız bu iğne derin derin batmıyor gibi, yüzeyden bak.
Evet bakalım hadi.
Yine de geniş ağızlı olsa abi dikkat et kendine de.
Kaçabilirmiş bu balık. Değil mi? Bu balık kaçabilirmiş.
Hoca makineyi ver lütfen. Hoca makineyi ver bu yana.
Tam aldım abi.
Çift boncuğa vurmuş.
Ahmet bu seninkinden ufak değil mi?
Yok ya.
Yok yok aynı.
Aynı.
Ufaktır lan.
Aynı bence ya.
<laughs> Yani il de kendi balonu büyütecek yani.
Hayır abi bu ufak bu.
Yok yok değil. O kadar var.
Ama abi iyi bir öğrencisin bak.
Evet doğru.
İyi öğrenirim. Aynı mı ya?
Niye büyük? Takıldı mı?
Yok yok.
Ha, ben de güzel önde.
Aynı da.
Maviye mi takıldı bilmem abi.
Maviye takılmış olabilir de aradan alacağım. Tüh!
Kaçtı.
Yetti mi?
Kaçtı.
Gitti abi.
Günün ilk vuruşunu aldık.
İnşallah zor olmaz.
<laughs> Attı mı? Işık da ters mi oldu ya?
Aha. Ver oltayı tutayım. Hay maşallah.
Hayır hayır hayır. Ötekiler de böyleydi.
İyi en azından.
Bak, bak Zeyni. Öyle bir girmiş ki bu dün akşam yaptığım iğne bu. Başka iğne olsa bunu alamazdık.
Şimdi pullu mu bu? Pullu.
Vallahi sonki yaptığım takım.
İkinci vuruşumuzu da aldık. Az önce sağdaki oltaya vurmuştu. Şimdi soldakinde. Bir tane de soldakine vursaydı dedin, vurdu bak. Yine mi takıldı bir yere?
Ben almam lazım onu.
Geldi herhalde. Aynı ayarda mı geldi yine?
Biraz ufak mı bunlar?
Ondan bir tık ufak sanki.
Ayar niye çalmadı ki ya?
Az bir şey öttü, sonra devam etmedi. Ondan biraz <laughs> ince.
Boncuk da aldı.
Ver tutayım ben şeyi.
Yok çıkar. Hop. Oh.
Üçüncü vuruş. Üçüncü vuruşumuzu da aldık. Yine soldaki oltadan. Hadi bakalım bir beş kilo.
Yok. <laughs> Aynısından.
Aynısından mı? Yine standart boy.
Şurada bir yer var ya. Sürttürüyor ya.
Çalı var muhtemelen. Bir yere takılmıştı galiba. Şimdi kurtardık. Tekrar üçüncü vuruştaki balığımız şu anda geliyor. Altı biraz kayalık veya çalılık geldi. Ne oldu? Kaçırmadık değil mi?
Hadi gel, nereye gidersin?
Aynı standart.
İlkinki gibi Zeyni.
Oradan anahtar. İşte şöyle bir yere takılıyor aşağıda.
Aynen. Ne oldu? Ha, duruyor.
Gel gel gel.
Gel kaçma gel.
Kiminle konuşuyorsun sen?
Kimseyle konuşmuyorum ya.
Ha, videoya konuşuyorsun.
Videoya... He?
Video mu konuşuyorsun?
Aynen. Videoya olayı anlatıyorum ya.
Bu telefonla konuşuyorsun.
Yok. Muhabirlik yapayım dedim biraz.
İyi etmişsin. Renge bak baba ya. Yavaş yavaş yavaş.
Ay maşallah. Yine aynı standart boyumuzda. Üçüncü balığımızı da aldık.
Beyni şunu salak lan. He?
Dursun ya, yenir.
Sesi ayrı bir güzel. Ya, Allah. İpe baksana abi nerede? Şeyin altında kalmış ip.
Adam çevik yapıyor. Çevik çevik.
He?
Çevik çevik asılıp geliyor.
Hocam var mı beşi?
Yok yok. Ah kurtardı bak orada gördün mü? Kayadan kurtarınca
Geliyor.
tam çevik kuvvet bu. Deminki kadar da yok da.
Kendi kadar.
Aynalı mı? Değil mi? Buradan oradan geçeyim. Çok bekletti ya.
Evet.
Yani. O ufakmış. Ama nasıl kalem aldı gördün mü?
Evet.
Ee,
Başlık bir yere koyak şöyle çamur etmeyek ya. Abi naylon maylon olsa aslında var mı şöyle arabada naylon gibi bir şey?
Bir bakmam lazım hocam.
Tamam. Ya baksana hayvana maşallah. Git. Gitme. Bu yemde oldu şali. Üstten almış.
Bu da çalıştı.
Bunlar numune aldı herhalde suda. Oldu. Çok güzel. Yani kaç diyelim yine var değil mi? kırk sekiz.
Var var hocam var.
Aynı gibi ya. Oy.
Güzel güzel.
Bugünün balıkları daha hoş. O zaman ben sepeti getireyim, fileyi çıkaralım. Şöyle.
Çıkaralım hocam.
Bugün salım günü. Hadi yavrum. Bu iki. İki daha getireyim ben sana. Şu üç. Bu da dört. Birkaçını da alıkoyduk yeter.
Yeter. Allah bereket versin hocam.